Ya Barış, sen emin misin? Doğru yerde miyiz? Buralar çok ıssız görünüyor.
Eminim, merak etme.
Bana bak, tinerciler falan çıkarsa karşımıza ben deli gibi koşarım. Seni de burada tek başına bırakırım. Ya Barış, biz Yağmur'la senin sürprizini çok beğendik.
Neyi?
Şeyi anlattım ben ona, havai fişek sürprizini. Çok hoşuna gitti. Buralarda fare falan yok, eminsin değil mi?
Yok, hadi gel.
Çok güzel burası.
Sevdin mi?
Bayıldım, harika olmuş. Daha kaç tane var bunlardan acaba?
Nelerden?
Gizli mekanlarından.
Ha, ama bu Kerem'in mekanı.
Hadi ya.
Hiçbir şeye yardım etmeme izin vermedi. Hepsini tek tek kendi uğraştı.
Ya şu an yalan söylemek istiyorum. Burası çok kötü, çok berbat bir mekan demek istiyorum ama çok beğendim.
Sevindim. Bizim hep geldiğimiz yerdir burası.
Gerçi sadece senin olsaydı daha çok severdim.
Doğru. Ama sana başka bir hediye verebilirim.
Vermesen de olur.
Bakma yazdıklarıma sen. Ancak basit cümleler doğru kurulur. Konuşamayışım bundan. Karşıyaka'da bir çay bahçesinde oturup yalnızlığa döküyorum kendimi. Bir bardak suya. Yarım boş mu, yarım dolu mu bilmiyorum. Hiçbir radyo dalgasıyla uyuşmuyor içimdeki taşkın deniz.
Barış, bu çok güzel. Kimin şiiri bu?
Ben yazdım. Beğenmedin değil mi?
Sen deli misin? Çok güzel. Daha önce hiç kimse benim için böyle bir şey yapmadı. Bunu bir yere yazar mısın? Saklamak istiyorum.
Nereden çıktı bunlar? Biliyor muydun sen?
Maalesef ben çağırdım.
Çok güzel.
Yo! Nasılsınız? Çok iyi. Ne yapıyorsunuz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.